Prenses Sanem kanalımıza hoş geldiniz.
Ay bu koku nereden geliyor?
Bugün bugün ikinci oyuncak tanıtma videomuza başlıyoruz. Şimdi Sanem size e, o eski oyuncaklarını, bir yaşındaki oyuncaklarını size tanıtacak. Evet, başlıyoruz.
Bekliyorum. Arkadaşlar gördüğünüze göre bunu Sevda teyzem aldı.
Oo, kocaman bir kutu. Ama onun içi dolu.
Oyuncak, oyun, tamir oyuncağı var.
Aa, göster bakayım tam oyuncağını arkadaşlarına. Arkadaşlar göster bakayım kerpeteni. Ay, Sanem'in çekici var, kerpeteni var. Bakın.
Köpüğüm yok.
Köpük, köpük yeri.
Köpüğümü döktüm.
Tamam. Aa, sarı bir topu var arkadaşlar.
Ama düşüyor. Bu da babamın gördüğünüze göre.
Evet arkadaşlar, o gördüğümüz bileklik Galatasaray'ın bir bileklik hediyesinden kalan, bir Sanem'e bir kendime almıştım.
Babam ama bir de anneme.
Evet, onu oraya atıyoruz.
Bu da şekilmiş. Bu
Evet, şekil verme yerlerimiz.
o
Evet, tanıt arkadaşlarına, sonra şeyin içine koy. Çekicimiz.
gördüğünüze göre
Aa, Sanem'in kutularının içinde bir sürü oyuncakları çıktı arkadaşlar. Sanem demek ki bunları, bakın kerpeteni. Bu yürüyen ayaklar. Bir şey olmaz.
alırız.
Aa, çekici de attı Sanem.
Arkadaşlar bakın, bu benim oyuncağım. Galatasaray oyuncağım.
Evet, onlar yürüyor değil mi?
Evet.
Böyle koy.
Taşları mı istiyorsunuz?
Evet.
Bakın. Ama, ama çok döndüm ben de.
Evet. Bakın oldu.
Abi ters döndü.
Tamam, onu koyalım sepetimize.
Yürüsün bir. Yürüdü.
Evet, çok güzel bir şekil o da.
Bu da örümcek.
Göster. Evet, örümcek. Evet.
Bu da benim.
Evet.
Ha, bu da eşinin.
Aa, Esin'in dişini, diş şeyi değil mi onun?
Evet.
Evet, dişleri arayınca onları ısırıyordu. Tamam.
Ama ben bebekken de kullanıyordum diş macunu.
Evet, bırakalım onu da sepetimize.
Bu da, bu da kötü.
Ay, ne kadar güzel bir oyuncakmış o.
Bunu da Sevda teyzem aldı.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bu, bunu kim aldı biliyor musunuz?
Kim aldı bebeğim?
İki tane. Bunu da babam almıştı. Oy. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz.
Aa, bıçak. Aa, senin kesme bıçağın değil mi? Bu da Sanem'in küpük.
Ama ben döktüm.
Evet.
Dökülmüş yanlışlıkla. Yanlışlıkla dökülmüş. Arkadaşlar bu da annemin.
Tamam.
Arkadaşlar ya ben biraz sıkıştım burada. Burada. Arkadaşlar bu da annemin şeyi. Şöyle. Ee, bu da gördüğünüze göre bunu babam almıştı elektrik olduğu için.
Evet. Köpekle kaykay arkadaşlar.
Bakar mısınız sürüyor ama düşüyor.
Hmm. Tamam. Onu da bırakalım. Bak ne güzel durdu.
Bunu da evet.
Tamam.
Ama ilersek düşer.
Tamam.
Bu da düştü.
Tamam. Onu da...
Bakın bu nasıl duruyor. La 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 la.
Öyle mi yürüyormuş o?
Evet.
Öyle de şarkı söylüyor.
Evet. Ben benim adım Nilaya, Nilaya.
Tamam. Bırakalım oyuncağımızı da.
Çok
Evet.
Bu da kurutma.
Aa. Evet, senin saç kurutma makinesi var ama kırılmış sanki o.
Ee,
Diğer bölümünü acaba kim kırdı?
ben.
Sen kırdın. Tamam. Onu da bırakalım.
Yanlışlıkla ama ben büyüyünce kırarım.
Evet. Evet, o da arkadaşlar Sanem onlarla şekiller yapıyor.
Ama o pis.
Evet, ondan bir sürü var.
Pis ama. Şekil yapamam.
Evet.
Ondan kırarım.
Evet, bir sürü oyuncağı var.
Aa, bu da tabağım.
Evet, tabağı Sanem biliyor musunuz? Oradan bana yemekler getiriyor. Bu da kurabiyelere şekil veriyoruz biz onlarla.
Ama diğer şekil de var.
Evet.
Ha, bu da yumurtamız.
Evet, onu da içine atıyoruz.
Bu da bizim oyuncağımız.
Çevir bakayım onu. Ne yazıyormuş onun üzerinde? Aa, annesinin ismi yazıyor.
Evet. Ay canım annem, seni çok seviyorum.
Tamam, bırakalım onu da. Kutuyu da bırakalım içine. O kutu...
Arkadaşlar bu da bebekler için.
Ha, evet, Sanem bebeklerini orada uyutuyordu.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Onu da atalım sepetimize.
Ama esin alıyordu.
Evet. Kapağı kapattı Sanem. Sepetimizi attı.
Oh.
Evet. Yeni oyuncaklarımızı çıkartıyoruz.
Bu da arabam. Bakın bum diye gidiyor.
Sanem'in arabası.
Kapısı da evet, diğer kapısı da.
Kapıları da mı açılıyor? Aa, senin ne kadar böyle spor bir araban varmış.
Ama sadece arkası açılamıyor.
Ama arkadaşlar biliyor musunuz? O çok ağır.
Evet. Ama çamur basmış.
Evet. Tamam, arabamızı da tanıdık. Sanem'in Ferrari'si varmış arkadaşlar. Sarı bir tane.
Kapatıyorum kapısı.
Kapılarını da kapattı kimse girmesin diye.
Ha, ve bir de burada. Bu, bu da aynam.
Oo, arkadaşlar üzerinde bir sürü şekil var. Bir de aynası var.
Ha, bunu elleyebiliyorsunuz. Şarkı çıkabiliyor.
Aa, sesler çıkıyormuş.
Ha, şu düğmeye basınca da bum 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 diye ses çıkıyor.
Gerçekten çok güzel ses çıkıyormuş.
<laughs> Evet, ben de ilk defa gördüm.
Maymun diye ses çıkartıyor.
Çok güzelmiş.
Bunu da kim aldı biliyor musun?
Kim aldı aşkım?
Nenem.
Nenin aldı?
Ama beni çiçekler diye. Bu da çilek kızım.
Aa, Sanem'in çilek kızı var. Bakayım kafası ne kadar büyük.
Evet. Hiçbir şey sığmıyor.
<laughs> Hiçbir şey sığmıyor.
Ama on, onlar hiç elbise yakmadı.
Sen bırakmadın değil mi?
Ama benim elbiselerimden giydirebiliriz.
Tamam, ona seni elbiselerinden giydireceğiz.
Ama pantolonu var.
Şimdi tamam, şimdi onu bırakıyoruz.
Ama büyük kafası sığmıyor.
<laughs> Hiçbir yere sığmıyor kafası.
Evet. Ama doldu.
Tamam, olsun. Diğerlerini de alalım.
Bir sarım var.
Evet arkadaşlar. Ben evde işlerle uğraşırken Sanem de kendi bilgisayarında kendi işlerini yapıyor, biliyor musunuz?
Bunu bunun içine koyalım. İlk önce bunu hamburger yemiştik ya, bunu da göstereyim.
Tamam. Göster bakayım yüzünü. Aa, dil çıkartan emoji. Göster arkadaşlarım da görsün.
Emiju.
Evet, dil gösteren emoji arkadaşlar.
Ama biz hamburger yemeye gitmiştik. Babamdan ben oyuncak istemiştim. Emoji.
Evet arkadaşlar, bu oyuncağımız biz Maluf'a e, Rafadan Tayfa'yı izlemeye gittiğimizde hamburger yemiştik. Oradan da Sanem'e hediye olarak vermişlerdi.
Ben ısırık almıştım büyük.
Evet, hamurun, hamburgerinden çok büyük bir ısırık almıştı Sanem. Evet, yeni oyuncağımıza geçelim Sanem Hanım.
Videomuz burada söyler misin diye zor oluyor.
Evet.
Bu da benim bilgisayarım.
Evet arkadaşlar, evet çalışabiliyor.
Çalışabiliyor.
Sanem göstersin size. Gördünüz mü?
Çok güzel şarkılar var.
Bakın şekiller çıkıyor orada, ev çıktı.
Şarkılar. Bakın.
Başka hangi şarkılar var? Aa, sesini de yükseltebiliyor Sanem.
Bu, bu ne için bilmiyorum.
Sesini azalt. Bilmiyor musun onun için?
He. Güneş şeyi.
Aa, bak içinden resimler geçiyor.
He. Bunlar geçiyor.
Evet, senin bilgisayarın bayağı güzelmiş renk.
Ama ama boyamıyoruz.
Evet, rengi de çok güzelmiş. Kırmızı kırmızı.
Şimdi kapatalım.
Evet, bilgisayarımızı kaldırıyoruz.
Şimdi içine, içine koyuyoruz ya.
Tamam.
Şimdi bu da benim babam.
Ay, çok güzel.
Babam bunu bizim eşimle bizim için süpriz etmişti büyükten ben.
Evet arkadaşlar. Onu da Sanem'e sürpriz olsun diye almıştık. Bakalım.
Bu da bu da
Çıngırak. Ay Sanem'i ne kadar güzel çıkıyor. Ne kadar güzel ses çıkıyor. Çıkart bakayım.
donduran donduran donduran.
Dondurmacılar mı öyle yapıyor?
Donduran donduran.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Nasıl ses çıkar?
Dondurma.
Donduran donduran. Dondurma dondurma.
<laughs>
Bu Bu da benim oyuncağım. Bakın çanta. Söyleyebilirim.
Göster bakayım. Arkadaşlarına çantanı göster.
Ama şimdi içini açamıyorum.
Tamam göster. Gözükmüyor ama aşkım çanta. Bak çok güzel. Bir daha göster bakayım. Ha içinde renkler var, değişiyor. Evet. Ha içinde boncuklar da var.
Bakın kayboldu böyle.
Göster bakayım bir daha. Evet şimdi kayboldu. Bakalım aç bakayım gelecek, gelecek mi? Evet geldi. Göster arkadaşlarına. Evet şekiller geldi arkadaşlar.
Şunu da açsak. Aa, bak gözüküyor. Bunu da kutuyu açalım. Arkadaşlar benim şöyle. Şurada benim dediğim.
Aa evet çal bakayım. Aa Sanem'in flütü varmış arkadaşlar.
Ben iyi davulcu olduğu için böyle düdük düdük çalıyorum. Biliyor musun arkadaşlar? Davul, davulcular gece bizim camımıza dalmışlar, polis oldular. Ama ben de onlara polise söyledim.
<laughs> Evet oğlum.
Bu zaman.
Hadi yeni oyuncaklarını tanıt bakayım. Tamam. Şimdi yeni oyuncaklara geçelim.
Bu da benim halk.
Ay ne kadar güzel.
Bu da patates.
Aa ne güzel öyle.
Ama bacaklarını döndürebilir miyiz?
Evet döndürebiliyorsun kızım onu biliyorsun. Bacakları dönüyor onun.
Evet.
Tamam. Yeni oyuncağımızı tanıtalım arkadaşlarımıza.
Bakın güçlenebiliyor.
Elleri evet elleri de dönüyor.
Ama bacakları neden arka, arka dönmüş?
Hadi göster yeni oyuncağını da.
Öne dönmedi.
Aa döndürdün. Evet ayakları öne döndü. Tamam yeni oyuncağımıza geçelim Sanemciğim.
La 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 la, bu da la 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 diye yürüyor. Arkadaşlar bu da ama birazcık kalmış önce.
Mavi bir tavşan.
Evet. Bunu da içine koydum. Bu da benim çingaram.
Salla bakayım çingaranı. Aa ne güzel ses çıkıyor ondan da.
Benim bir sürü oyuncağım var arkadaşlar.
Evet. Yeni başka oyuncağın var mı içinde?
Evet.
Onu da göster.
Bakın bu ne?
Aa bileklik. Sanem'in bilekliği arkadaşlar.
Evet ama saçımıza da koyabiliyoruz.
Evet Sanem onları saçlarına da bağlıyormuş.
Evet.
Başka oyuncağın var mı acaba?
Evet.
Bakalım. Aa, iki tane motosikletli. Kedi motosiklet sürüyor. Oo, ne kadar güzel gidiyor öyle.
Ya bak, evet gidiyorsun.
<laughs>
Neden hızlı sürüyorsun? Şey, hızlı sürmeye izin vermiyorum.
Hızlı sürmek yok değil mi? Kaza yaparız. Yavaş sürmeli.
Yavaş yavaş, ben onu yavaş
<laughs> Tamam. Yeni oyuncağımıza geçelim bakalım Sanem Hanım.
Bunu tanıttım size.
Tamam.
Bunu size tanıtmıştım.
Hı hı.
İşte.
Bitti. Arkadaşlar bu Sanem'in elinde gördüğünüz poşet de biz Galatasaray Spor'a gidip Sanem'e forma almıştık. Bu onun poşeti. Ne almıştık oradan? Form.
Galatasaray cim bom bom diye bir tane.
Evet. Falcao'nun formasını almıştık.
Farklı. Ben farklı.
Evet.
Şimdi bunu da alalım.
Evet. Şimdi bunu da alalım buradan.
Şimdi yapbozumuzu alalım.
Dur. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Bir de
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
biraz
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bir
Sanem size kocaman bir kalp yolluyor.
biraz biraz siz de bana kalp gönderin diye dele.
Öpücük yolluyor. Evet, görüşmek üzere.